Arkadaşlar bugün Minecraft eğilme, yatma, sürünme modunu göstereceğiz. Ersin abi, Ersin Çakı abi sağ olsun bu videoyu çekeceğim. Bir dakika. Geri geldim. Ersin Çakı abimden de sağ olsun bu videoyu yapacağım. Ona da abone olmayı unutmayın. Aşağı linkini bırakacağım. Yine alabilirsem linkini. Modu bilenler bilin ama bilmeyenler için çekiyorum. Ya da nasıl yapıldığını bilmeyenler. Bilmeyenler Ersin Çakı sürünme yatma ya da Ersin Çakı Minecraft yatma modu yazarak da onun oradan da bakabilirsiniz. Ben bu arada tabletten çekiyorum. Şöyle biraz. Neden böyle yaptım? Çünkü iyi görünüyor. Bakın. Eğiliyoruz. Havaya bakıyoruz. Dur bakalım. Böyle anladı. Ah. Aa, küçücük. Neyse. Eğil. Durun size göstereyim nasıl olmuş. Böyle eğilip yere bakarsanız oturursunuz. Bu arada bu her yerde oturabilirsiniz. Durabilirsiniz. Yeniden eğilme ya da zıplamaya basarsanız da böyle bir şekilde kalkarsınız. Eğilip böyle havaya bakarsanız, bir dakika. Böyle eğilip havaya bakarsanız da yatarsınız. Eğilip, evet, sürünmeyi de şöyle göstereyim. Eğer eğilip böyle eğilip yere bakıp oturup yürümeye başlarsanız da Tokyo Drift, Tokyo Drift, Tokyo Drift. Üstte de görüyorsunuz zaten. Böyle sürünüyoruz. Ha bir de bir bloktan geçebiliyorsunuz. Onu da şöyle göstereyim. Tong tuk tong. Burada vurduğunuzda animasyon çıkmıyor, vuruş animasyonu. Bakın. Böyle bir blok içine girebiliyorsunuz. Ha. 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 Burası Ha bir de şu ekranın değişmeyi de göstereyim. Ben bakın. Burası eğer üçüncü şahıs derseniz önden gösterir. Arka derseniz benim gibi gösterir. Birinci derseniz normal gösterir. Bu da birinci şahıstan gösterir. Ol hadi. Oturuş böyle birinci şahıs. Sürünmek böyle. Hatta yine blok içine girelim. Bu sefer yeni kazacağım çünkü öyle kolay girmiyor. Aa. Şöyle geri geri gidip böyle. Bakın eğilme, sürünmekte de böyle. Hatta bunu size yatakta göstereceğim. Yatakta güzel. Böyle uzanmak. Hani bazı Minecraft mesela. Kaan TL'de falan böyle bir mod vardı. Ya bakalım. Hayır. Neyse yatakta oturdum. Süründüm. Babalapay. Man ben niye iki arkadan göstermem. Nasıl olduğumuzu çok merak ediyorum. Yatakta sürünürüm. Önüme geleni tokatlarım. Şak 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 şak. Şak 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 şak. Aa, yatağın kenarında da çıktı. Yattım. Oh bari. Aa, bu modla Survivor gelebilir. Man bölüm gelebilir. Lokay lokay. Lappe lappe. Hani şey yapıyorlar ya. Vagonu yatağın altına sokup öyle bir yöntem vardı. Hatırlı. Eskiler bilir. O yöntemin daha kolay. Bima be. Mama mama. Video bitirmiş. Bitirişimi de yapayım.
Abi böyle fakir karakter olur mu ya? Değişiyor. Wow. Wow. He, tanıtım yapıyorum. Bu modun linkini koyamazsam şey yapın. Ersinçakı.com sitesinden bulabilirsiniz. Ben zaten yok. Ben videodan baktım. Videodan indirdim. Ama videoya şey yazın. Ersin Çakı yatma modu yazın. Ondan sonra altta link var. Oradan da indirin. Neyse. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.